Peter Winter'ın on altı Eylül'de üç yıllık bir sözleşmeyle Doğu Türkistan'a öğretmen olarak giden bazı Çinlilerle yaptığı röportajı kamuoyuyla paylaşıldı. Bilgilere göre iki bin on sekizden beri Doğu Türkistan'da bir ilkokulda çalışan Çinli öğretmen, Uygur eğitimcilerin Çinli öğretmenlerin okula gelmesiyle işine son verildiğini, çoğu Uygur çocukların aileleriyle konuşurken ana dillerini akıcı bir şekilde konuşmakta zorlandığını, anaokullarında yatılı kalınması ve Çin dili kültür medeniyeti dayatılması sonucu geri dönüşü olmayan bir etki altına alındığına dikkat çekti. Bize verilen vazife onları iyi eğitmek değil, büyüdüklerinde hükümete karşı çıkmayacak birey yetiştirmek diyen Çinli öğretmen, her gün beyinleri yıkanıyor ve Xi Jinping ideolojisi Komünist Parti öğretileri ezberletiliyor diye kaydetti. Çinli öğretmen, kimi çocukların ebeveynlerinin kamplarda olduğunu ve bazılarının orada öldüğünü ifade ederken, çok az sayıda kişinin kamplardan serbest bırakıldığını, ancak sözde işe yerleştirme adı altında fabrikalarda çalışmaya götürüldüğünü, ara sıra çocuklarını görmeye geleceğini anlatıyor. İngiliz Muhafazakar Parti Milletvekili Henry Smith, pazar günü yaptığı açıklamada İngiliz milletvekillerinin Doğu Türkistan'daki toplama kampları ile ilgili devam eden soruşturmayı desteklediğini söyledi. Smith, İngiltere merkezli Crowley News yirmi dört kanalında yaptığı açıklamada Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara ve diğer etnik gruplara yönelik baskısından daha önemli bir şey yok. Bu azınlıklar Çin komünist diktatörleri tarafından büyük ölçüde hapse atıldı. Xinjiang'dan çıkan resimlere baktığımızda onları hemen Nazi Almanyası tarafından işlenen suçlarla karşılaştırabiliriz, dedi. Smith ayrıca İngiliz Meclisi Dışişleri Komitesi üyesi olarak Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki suçlardan sorumlu yetkililerinin bir sonraki yaptırımlara dahil edilmesini desteklediğini söyledi. on altı Eylül'de İngiliz Parlamentosu Avam Kamarası Dışişleri Komitesi, Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarını teftiş etmeye karar verdiğini açıklamıştı. Almanya'nın Duisburg kentinde yaşayan hanımlar yirmi Eylül iki bin yirmi tarihinde eğitim için Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Derneği'nde buluştu. İlk medrese Darül Erkam konu başlığında çok verimli bir eğitim sunuldu. Eğitime katılan Ayşe ve Betül Hanım, Doğu Türkistan Derneği'nin önemini ve kardeşlerimiz için dua edip yetimlerimize destek vermeyi gündeme getirdi. Doğu Türkistan Kültür ve Enformasyon Derneği'nin kendilerine bu fırsatı verdiğini belirten hanımlar, ilim yolunda mekanı bize sunan Başkan Abdülcelil Karakaş'a çok minnettarız dedi.
A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Vatikan'dan piskopos atamasıyla ilgili Çin'le yaptığı anlaşmayı yenilememesini istedi. iki bin on sekiz yılında Vatikan ve Çin arasında yapılan anlaşmanın süresi Ekim ayında doluyor. Ancak Vatikan anlaşmayı uzatma niyetinde olduklarını açıklamıştı. Pompeo, Vatikan'ın anlaşmayı uzatması durumunda kendi ahlaki otoritesini tehlikeye atacağını belirtti. Pompeo konuyla ilgili kendi resmi Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, Vatikan iki yıl önce Çinli Katoliklere yardım etme umuduyla Çin Komünist Partisi ile bir anlaşmaya vardı. Fakat Çin Komünist Partisi'nin inanç sahiplerine karşı tacizleri daha da kötü bir seviyeye ulaştı ifadelerine yer verdi. Beyaz Saray'da zehirli mektup paniği yaşandı. A B D Başkanı Donald Trump adına Kanada'dan Beyaz Saray'a gönderilen ve içinde ölümcül zehirler arasında gösterilen risin maddesi bulunan bir mektup ele geçirildi. Söz konusu mektuba dair Federal Soruşturma Bürosu ve Başkanı korumakla görevli Gizli Servis'in soruşturma başlattığı kaydedilirken teyit amaçlı yapılan iki test sonucunda da risin maddesinin doğrulandığı bildirildi. Konuya dair A B D medyasına yazılı bir açıklama yapan F B I, Gizli Servis ve A B D Postahane Servisi'nin katılımıyla ele geçirilen mektuba ilişkin ortak bir soruşturma yürütüyoruz. Şu an kamu güvenliğini tehdit eden bir durum söz konusu değil ifadelerini kullandı.